Eymen. Ne haber? Hı? Eymen. Ne yapıyorsun ya? Bak. Eymen oyun oynuyor. Eymen oyuncaklarına bakabilir miyim? Bakabilir miyim oyuncaklarına? Onlar ne? Aa, çok güzel. Başka var mı ondan? Yok mu? Başka yok mu? Aynısından var mı başka? Bakabilir miyim? Getirir misin? Getirir misin? Aa, aynısı. Kardeş mi onlar? Birinin abisi, birisi kardeşi. Hangisi abi? Hangisi Eymen? Eymen hangisi? Şu. Şu. Hangisi abi? Başka araban var mı? Aa, o ne? Çok da, aa, o da kardeşleri mi? Aa, çok tatlı. Sür bakalım. Aferin sana. Bugün Eymen'in günü.